Arkadaşlar gezmelere doyamadım. Da Nang'da gerçekten gez gez gezilecek yerler bitmiyor. Sabahtan beri hiç bir yer kalmadı. Ne beachler, ne dağlar, <laughs> ne denizler, her yeri gezdik. Şimdi de sizi buranın çok güzel bir parkına getirdim, Asya Park'a. Şimdi yavaş yavaş buraları gezip neler var neler yok hep birlikte göreceğiz. Çok güzel geçti günlerimiz. Da Nang gerçekten bambaşka bir yer. Eğlencenin merkezi, Vietnam'ın Miami'si. Ben öyle söylüyorum artık buraya. Şahane, şöyle çevirelim. Öncelikle şöyle bir dışarıları görün dostlarım. Bol bol fotoğraf çekme alanları mevcut bu parkın içerisinde. Gerçekten şahane. Bakar mısınız? Çok güzel. Da Nang ışıl ışıl. Da Nang gerçekten bambaşka bir yer. Çok hoşuma gitti. İyi ki de geldik. Bunu zaten hep söylüyorum. Her şey çok yolunda ve çok güzel geçiyor. Güney'e göre Da Nang Vietnam'ın ortasında, Vietnam S şeklinde, biz ortadayız tam olarak. Daha böyle hava aslında akşamları serin, gezmek de çok keyifli oluyor. Gündüz sıcak, akşamları da böyle serin. Ama Ho Chi Minh gündüz ve gece de full sıcaktı. Çünkü güneydeydi. Şimdi yavaş yavaş orta Vietnam, daha sonra da kuzeye doğru, yukarılara doğru çıkmayı planlıyoruz. Umarım hedeflerimizi gerçekleştiririz. Sizinle beraber güneyden kuzeye güzel bir Vietnam gezisi yapmış oluruz inşallah dostlarım. Beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Yavaş yavaş kanalım büyümeye başladı. Videolarımı lütfen sonuna kadar izleyin. Çok mutlu olurum.
Su parkları, su temalı havuzlar burada çok fazla var. Gerçekten çok güzel. Bakar mısınız? Ne güzel. Huzurlu. Her yerden müzikler geliyor. Umarım telif yemem dostlar. Çok güzel. İlerleyelim bakalım neler var neler yok görelim. Bakar mısınız ne kadar güzel. Harika. Trenle kayıyorlar. Gerçekten şahane ya. Her yer ışıl ışıl. Dostlar, hayatımda bambu ormanının bu derece bambuları bir arada görmek ilk defa ben de görüyorum. Çok heyecanlıyım ve çok güzel. Ağaçları çok seviyorum, ormanları. Harika. Öyle güzel ışıklandırmışlar ki. Süper. Şöyle yürüyeyim bakalım nereye çıkaracak bizi bu gizli orman. O kadar keyifli ki burada olmak gerçekten çok hoş. Yolunuz düşerse siz de uğrayın. Evet, buraya çıkarttı bizi. Süper, gerçekten güzel.
Çok güzel bir yatırım yapılmış. Çok güzel çocuklu aileler için özellikle vakit geçirilebilecek bir yer yapılmış. Gerçekten tertemiz, çok bakımlı ve çok güzel. Ama çok da ilgi olduğunu göremiyorum yani. İnsan göremedim, çok az. Tamam, tema park çok büyük ama dağılmış da olabilirler, bilmiyorum. Ama ben daha böyle yoğun, çok kalabalık düşünmüştüm. Öyle değil. Çok sessiz, çok sakin geldi. Biz öyle geziyoruz bakalım. Önümüze çıkan bütün güzellikleri size göstermeye çalışıyorum. İlginç geldi bana. Onu da böyle belirtmek istedim. Oysa ki gerçekten şahane bir yer. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bütün gündür geziyoruz ve harika anlar biriktirdik. Sizinle de bu güzel günümü paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarıma etkileşim açısından lütfen yorum, like ya da beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere diğer videolarda. Hoşça kalın. Abone olmayanlar lütfen abone olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.